Herkese merhaba arkadaşlar. Mavi Alfa kanalına hoş geldiniz. Ekran sorunum vardı. Biliyorsunuz daha önce alınır mı alınmaz mı videosunu söylemiştim. O şimdi ekranla alakalı servise gideceğim. Gelmiş parça. Onunla alakalı da çıktıktan sonra bir konuşma yapacağım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Moto Aras'tayız. Ekran biliyorsunuz benim çatlaktı. Değiştik onu. Şimdi motoru onunla alakalı sürecinden bahsedeceğim. Ne kadar sürede geldi, ne kadar sürede gelmedi. Parça kalitesi falan filan. Görüyorsunuz ekran değişti arkadaşlar. Sıfır ekran takıldı. Ekran değişince kilometrede sıfırlanmış oldu yani. Sıfır ekran taktılar. Bahsedeyim biraz sizlere Moto Aras'tan. Neler yaptık, neler yapmadık. Biliyorsunuz ekran çatladı. Servise getirdim. Çünkü sıfır motordu. Garanti kapsamında değişmesi gerekiyordu. Sağ olsunlar hemen fotoğrafını çektiler, mail attık. Fabrikada bununla beraber bize en kısa sürede dönüş yapacağını söylediler. En kısa dönüş yapacağını söylediler ve yaklaşık bu bir ay bir hafta sürdü. 5 hafta. Ama şöyle bir şey var. Ayın 30'unda göndermiş fabrika. Temmuz'un 30'unda fabrika malzeme çıkışını yapmış. Moto Aras da bana 13 gün sonra söyledi sağ olsun. 13 gün sonra, hatta o söylemedi yani, ben aradım, sordum. Evet parçanız geldi dedi. Sağ olsun yardımcı oldu yani. Gerçekten 13 gün sonra yardımcı oldu bana. Parça geldikten 13 gün sonra. Hadi 2 gün hafta sonu çık. 10 gün sonra aradılar. Aramadılar, ben aradım. Yani geldim pek de zaten bir önceki gün telefonda tartıştığımız için, yani tartışma derken bir münakaşa geçti. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Eyvallah.
İyi, İstanbul trafiği de fena değil.
Aynen. Evet arkadaşlar. Moto Aras'tan bahsediyorduk. Aramadılar, ben aradım. Yani ben umudu kesmiştim herhalde, dönmezler gibisinden düşünmüştüm fabrikanın. Fabrika güzel bir dille anlattı bana. İşte sakin olun beyefendi falan. Dedim hani neden dönüş yapılmıyor? Bununla alakalı olumlu ya da olumsuz. Yani en azından olumluysa da olumsuzsa da bir dönüş yapılması gerektiğini düşünüyorum ben. Yani olmuyorsa olmuyor, oluyorsa oluyor. Ne kadar süre beklendiğiyle alakalı bir fikrim de yok. Velhasıl kader ekranı sonunda değiştirdik. O şurada bir çatlak vardı, şurada bir çatlak vardı. Birkaç yerde vardı. Onu da değiştirdik. İyi oldu. Ama tek kötü yanı kilometrenin sıfırlanması. 1500'de falan da 1580 miydi öyle bir şeydi. Fotoğrafını da çektim. Paylaşırım. Kadıköy'de hallettik işimizi. Ekranı değiştirdik. Motorumuz biliyorsunuz bakın şurada 1580 falan 1600 kilometre yaklaşmıştı. Şu an 4-5 kilometre oldu daha. Yeniden ekran değiştiği için sıfırlandı motor. Yani ekran kilometre sıfırlanmış oldu. Bunda benim bir kabahatim yok yani. Ekran değişince direkt kilometre de değişiyor. Aslında iyi olmadı ya. Ekranın, yani yeni motorun ekranın dış camın çatlaması güzel bir şey değil ama en azından bir ay içinde değişmesi de güzel bir şey yani. Daha uzun sürebilir miydi? Sürebilirdi. Belki bir ay sürmezdi. O aradaki 13 günlük bir süreyi servis beni arasaydı belki 15 gün içinde hallolmuş olacaktı. Yani 2 haftada bitmiş olacaktı işlemimiz ama sağ olsun 15 gün bizi aramadı servis. Yani neyse hallettik öyle ya da böyle. Ama yani çok da umursadıklarını sanmıyorum ya CF'yi. Diğer motorlarda da böyle mi bilmiyorum. Eğer öyleyse yorum kısmına yazın ki bilelim yani genel olarak böyle mi değil mi öğrenmiş oluruz. Bu işler biraz insanın canını sıkabiliyor. Sonuçta sıfır alınan motor tabii şans işi, dediğim gibi can sıkıcı olabiliyor. Aleykümselam.
Gidiyor makine be. Allah makine gidiyor. Ekranımız sıfır oldu, sıfır. Ücret mücret vermedik. Bu güzelliği var tek yani. Onlar söyledi. Ekran fiyatı 7000 küsur lira olmuş. Ekrana çok dikkat et diyorlar. Geçeyim. Wow. No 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 no. Of, makineye bak ya. Abi yetişemedim ki. Ekran değiştiği zaman kilometre bütün ayarları değişiyor. Sıfırlanmış oluyor. Bu da sizi şüpheye düşürmesin. Fotoğrafını çekin ama servis kayıtlarında kilometreniz çıkıyor. Çünkü fotoğrafını çekiyorlar. Kaç kilometrede değiştiğini, nasıl değiştiğini, niye değiştiğini hepsi gözüküyor. Yani oradan da servisten de motor alırken görebilirsiniz. Şu an benim motor kilometresi değişti mesela. Bu da iyi bir şey mi? Değil. Sonuçta kendi kilometremi biliyordum ben. 1580'di. Acayip derece rüzgar esiyor. Bu da konuşmamı etkiliyor mu bilmiyorum. Şu an seste cızırtı varsa eğer Kusura bakmayın. Hepsi bundan ibaret. Bir gün önce lastiğim patladı. Cuma günü iş yerinde. Nasıl oldu bilmiyorum. Ha, lastik fiyatını da söyleyeyim. Benim aldığım lastik 2080 liraydı. Şu anda fiyatını sordum ben. 2600 lira fiyat istediler. 2600 lira. Yani 2600 lira ne istedin abi sen ya? Nasıl bir zamdır bu ya? Anlayacağınız böyle arkadaşlar. Ekran değişti, sıfırlandı. Her şey değişmiş oldu. Bu da iyi oldu mu bilmiyorum ya. Ama en azından kırıklığı gitti. O güzelliği var yani. Sıfır motora sıfır ekran taktık. Nasıl? Çok iyi değil mi? Böylelikle videonun sonuna geliyorum arkadaşlar. Kanalımıza destek olabilirsiniz. Yani bildirimleri açarsanız sevinirim. Sizlere de güzel bir video olmuştur diye umuyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.